Eve benim için gelmiş polis. Menekşe yaşadığımı biliyorlar.
Halil'i ben kendi ellerimle toprağa verdim. Ne diyorsunuz siz ya? Şaka mı bu? Ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Böyle düşünmenize sebep ne? Halil'in yaşadığını nereden biliyorsunuz?
Bu bilgiyi sizinle paylaşamam.
Böyle bir iddia ile geldiğiniz zaman gerekçesini söylemek zorundasınız. Ben onun babasıyım. Yaşadığını söylüyorsanız bunu ispat etmek zorundasınız.
Size ancak bu kadarını söyleyebilirim. Halil Tuğlu yaşıyor. Gerçekten. Siz de eğer nerede olduğunu biliyorsanız bize yardımcı olacaksınız.
İyi misin?
Hı hı, galiba.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Eve gidemeyiz.
Abin gelmeyin dedi zaten.
Arayalım, belki gitmiştir polis.
Ya gitmemişse? Bekleyelim. Tehlike geçince abin arar. Gel oyalanalım şuralarda. Hem kalabalığa karışırız. Gel.
Ben inanmıyorum. Kesinlikle inanmıyorum. Niye öldüğünü düşünmemizi istesin?
Suçlarının cezasını çekmemek için belki.
Hayatta olsaydı arardı beni. Mutlaka arar söylerdi. Seviyorduk birbirimizi.
Şimdilik daha fazla vaktinizi almayayım. Tekrar görüşeceğiz. Ha bu arada
Selam.
Ha Yusuf Bey misafirimiz Almanya'dan. Komiser Bey bir soruşturmayla ilgili gelmiş.
Ha öyle mi?
bize yardımcı olacak bir bilgiye ulaşırsanız ya da aklınıza bir şey gelirse lütfen arayın. Siz de Zeynep Hanım. Siz de buyurun Yusuf Bey.
Hı, tamam.
Görüşmek üzere. İyi günler.
İyi günler.
Güle güle.
Allah kahretsin.
Sen ne zaman geldin?
Az önce.
Salak herif.
Halil'in yaşadığını biliyorlar.
Hem, duydum.
Bu hiç iyi olmadı. Hiç.
Halil'e haber vermemiz lazım.
Ben aradım. Tehlike tamamen geçmeden dönmeyecekler. Arayacaklar sizi.
İyi. Şimdi ne yapacağız onu düşünelim.
Hastaneye döneceğim ben ya. Çantaları almaya geldim işte. İçindekiler lazımmış.
Çok korktum. Ne yapacağız şimdi?
Onu bilemiyorum. Ama bu komiser başımızı ağrıtacağı benziyor.
Çıkıyorum. Akşam gelirim. Çocuklara dikkat edin ne olur.
Merak etme.
Menekşe size emanet.
Tamam.
Hı.
Bak Zeynep, çok dikkatli olman lazım. Bu komiser seninle konuşmak isterse haberim olsun. Yanlış bir şey söylersen Halil yanar.
Çok sıkıldım artık bu işten. Yoruldum, bünyem kaldırmıyor.
Lütfen paniğe kapılma, sakin ol, tamam mı? Halil için dik dur lütfen.
Başım ağrıyor, ilaç almaya gidiyorum ben.
Alo, işler karıştı.
Polis geldi dediler.
Halil'in yaşadığını biliyorlar.
Blöf olabilir mi?
Ya blöf ya da değil ne fark eder? Bir şey buldular, iz sürüyorlar. Artık çok dikkatli olmamız lazım. Açık vermeyelim.
Tamam.
Kimdi arayan? Halil mi?
Yok sekreterim.
Ya bir daha arasana, geriliyorum artık.
Şimdi de aç! Nerede bu çocuk? Ne yapıyor ya?
İlk geldiğimde bulmuştum burayı. Temiz bir yer. İşletenler de temiz insanlar.
Hep burada kalamayız ama.
Bir yerleşelim. Kafamızı toplayalım. Sonra düşünürüz bir şeyler.
Otur, yoruldun.
He.
Kolun ağrır sonra.
Kötü sızlıyor zaten.
Ya.
Hı hı.
Hadi gidelim, uzan biraz. Dinlendikten sonra gider bir şeyler yeriz. Biz yan odadayız ama kapını kilitlesen yine de.
Tamam.
Allah kahretsin ya. Nerede bu çocuk? Niye açmıyorsun telefonu?
Yusuf giderken o sizi arayacak demişti.
Yakalandı mı acaba?
Polisin elindeyse senin aradığın da ortaya çıkar.
Allah rahatlık versin.
Sana da abi.
Bakalım uyku tutacak mı?
Sana mızıka çalayım mı? <laughs>
Evet.
Ne yapıyorsun ya bu saatte? Ayıp ya, kovduracaksın bizi buradan. Kime diyorum? He. Allah Allah.
İyi geceler. Sana da.
Yatın artık, benim sinirimi bozmayın. Dat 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 dat.
Tamam abi. İyi geceler. Mithat Efendi.
Allah kahretsin. Çok kötü karıştı işler. Halil uyandı. Polis uyandı. Bir biz uyuduk.
Tarık Başar'la adamları yakalanmasaydı kimsenin ruhu duymayacaktı.
Onlar konuşmaya korkar. Kim bilir daha kimlerin işini görüyorlardı. Ağızlarını açtıklarında başlarına ne geleceğini bilirler. Ama şu komiser... O tehlikeli işte.
Onu da araştırdım. Gözü kara tuttuğunu koparır diyorlar.
Bana bak. Halil'i bulurlarsa yandığımızın resmidir. Ne yapıp edip bunu polisten önce bulmamız lazım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.